Üzücü haberlerim var maalesef. Ee, şöyle bir şey oldu. Ee, birincisi kartımı değiştirdim. Tanıtım videosuna da bakabilirsiniz. İkinci evi, şimdi ayrı evlerde yaşıyoruz. Üçüncü ameliyat videosu belki çekemeyebilirim. Ya da ben hastayım. Hasta gene de çekmek istemiyorum. Şu ana kadar çok zor dayanıyorum. İnşallah beni geçmiş olsun diyersiniz yorumlara. Kardeşlere katılmak istiyorsanız abone olup da like atmayı unutmayın. Yani tanıtım videosunda tanıtım videosunda elli, elli bir ya da elli üç kişi izlemiş. Abi elli, elli üç ya da elli bir kişi izlediyse niye abone olmuyorsun? Niye abone olmuyorsun? Bazılarınız topluluğu bilmiyor herhalde. Bir tek ben biliyorum herhalde.